Kenger topladık. 2 kova kenger. Çok şifalı, çok faydalı. Şöyle kırlardan gidiyoruz, şöyle toplaya toplaya kenger topluyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kenger dolması yapacağım arkadaşlar. Kıymalı kenger dolması. Şimdi bunları biz 3-4 gün oldu toplayalı. Bu da tazeleri, uçlarından şöyle uçlarını kesmiştim. Uçlarından ayırdım. Bunu reçel yapacağım arkadaşlar tazelerinden. Bunlardan da dolma yapacağım arkadaşlar. Şöyle içleri boş. Aynı zamanda buna diken otu da deniliyor. Bizim buralarda kenger diyoruz. Ama deve dikeni de diyenler oluyor bunlara. Çok şifalı, çok faydalı olduğu söyleniyor. Arkadaşlar önce şunları bir kenara alayım şöyle. Bunlar taze olanlar. Bunlardan reçel yapacağım şöyle. Dikenleri de elime batıyor hala. Bunları şimdi kaldırıyorum. Şimdi bunları da kaldırıyorum bir kenara. Önce iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle pirincim var. Bir bardak pirinç koyacağım ve baharatlarımı da hazırladım bu şekilde. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Şöyle biraz da kıyma koyacağım. Bu kıymanın yarısını kullanacağım arkadaşlar. Hepsini değil. 400 gram kıymanın yarısını kullanacağım. Böyle de dondurulmuş soğanım var. Bunu buzluktan çıkardım. Bunun da hepsini kullanacağım. Taze soğan. Taze olan soğan kullanıyorum. Soğanlı güzel olur. Bol soğanlı. Taze bol soğanlı. Şimdi arkadaşlar bir bardak pirincim vardı. Bunu da yıkayacağım. Yıkadıktan sonra koyacağım arkadaşlar. Şimdi dereotuna benziyor. Bu Arap saçı. Arap saçı ve maydanoz ilave edeceğim içine. Şöyle bunları da ilave ediyorum.
Bir bardak pirincimi de ilave ettim. Şimdi baharatlarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Yani patlıcan dolması iç harcı nasıl hazırlıyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Bildiğimiz yani dolma olacak bu. Biraz da tuz ilave ediyorum. Zeytinyağı. Göz kararıyla zeytinyağı koydum. Şimdi salçasını da ilave ediyorum. 1,5 kaşık salça yeterli olur. İç harcını bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, iç harcımız tamam şimdi. İç harcınızı bir kenara koyacağım, bırakacağım şimdi beklesin. Bu biraz beklesin. Ben de bu arada kengerleri soyacağım arkadaşlar. Bunların kabuklarını soyacağım şimdi. Bunları bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Tenceremin dibine şey koyuyorum. Asma yaprağı döşüyorum arkadaşlar. Tutmasın diye dibi. Bu şekilde dibi yanmasın diye. Ne olur ne olmaz. Yaptığım bütün dolmalardan lahana dolması olsun ya da patlıcan dolması olsun. Genelde böyle altına ya lahana yaprakları koyuyorum ya da asma yaprakları koyuyorum böyle. Böyle. Birer lokmalık arkadaşlar bu böyle. Küçük küçük. Üzerinden biraz tuz ilave ediyorum şöyle. Biraz da yağ, zeytinyağı. Biraz da nar ekşisi ilave ediyorum arkadaşlar.
Kısık ateşte pişmeyi bıraktım arkadaşlar şimdi. Şöyle dolmam da bitti. Şöyle dolmamı da göstereyim. Daha altını yeni kapattım. Çok da güzel oldu. Tabak biraz battı. Arkadaşlar kengerlerimi soydum. Bunlar reçel olacak olan kengerler. Şimdi şöyle kabukları da çıktı bayağı çok. Bunları küçük ince ince doğrayacağım. Küçük küçük. Sonra da şekere bastıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Ellerim de siyah siyah oldu. Elinize eldiven giyebilirsiniz arkadaşlar. İnsan elini bayağı bir karartıyor yani. Ellerim çok karardı. Şimdi bu şekilde doğradım arkadaşlar. Şimdi içine şekerini koyacağım. Arkadaşlar böyle göz kararıyla koyuyorum ben şekerini. Örtülü yapmıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Bu sabaha kadar duracak bu şekilde. Sulanması gerekiyor. Arkadaşlar dün akşam şekere bastırdım kengerlerim bunlar benim. Bayağı bir sulandı. Şöyle. Bunu ben kendi suyuyla kısık ateşte haşlayacağım şimdi. Önce bir tadına bakacağım. Şekeri anası az mı çok mu diye tadarak yapıyorum. Şekeri çok iyi. Ama bir dilim limon atabilirim içine. Arkadaşlar reçelim kaynıyor. Şöyle 2 dilim limon atıyorum. Biraz da su koyacağım şöyle. Suyu az geldi. Kendi suyu az geldiği için biraz su koydum. Biraz da şeker ilave edeceğim ben buna. Şöyle göz kararıyla biraz da şeker ilave ettim. Tadına bakarak yapıyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağım böyle. Şöyle birkaç tane de karanfil atıyorum içine arkadaşlar. Kenger reçelim oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Altını kapatacağım şimdi. Şişelere koyacağım. Oo, çok sıcak. Sıcak koydum ben bunu. Bayağı sıcak. Oh, akıyor ya. Oh, akıyor bu. Olmadı. Bunun içine bassam nasıl olur? Öyle oldu. Birazcık şey bu. Biraz daha küçük. Evet, böyle ters bekleteceğim bunu arkadaşlar ben. Arkadaşlar kavanozumu değiştirdim ben. Biraz önce aktı bayağı bir. Yani kapağındandı gerçi ama yine de kavanozunu değiştirdim. Bu şekilde koydum şimdi. Böyle bekleyecek. Sıcak koydum kavanoza.